Şu an Beydilli Gölü'nde Sadık amcanın motoruyla meke avı, ördek avına çıktık.
Motorun da mekkelere
Babam Ramazan amcam önde. Recep amcam yanımda. Kaptanımız Sadık abi.
Hayır. Sadık Memiş ve ekibi.
Beydilli Gölü. Sadık Memiş ve ekibi, evet.
He. Recep emmi dişiyor. Saatte 9'da. He.
Gösteriyor mu mekkeler acaba?
Ya uzak Ercan. Yaklaş.
İnecek ya.
Beydilli Gölü.
Evet. Burada Akdağ.
Karşısı Akdağ.
Akdağ'dan bir duman kabarırsa Poyraz çıkar, dikkat edin. Dalga başlar.
Akdağ'ın altı Beydilli köyü, Sadık amcanın köyü. Şimdilik görüşmek üzere diyoruz.
Mekkeler,
Mekelerde, ördeklerde buluşalım.
Mekkeler, mekkelerin olduğu yerde göt atıyor tekeler.
Heh. O da şeyin değil mi? Bestesi, Kemal amcamın bestesi.
Mekkelerde mekkeler.
Göt atar tekeler. Mekelerde mekeler, göt atar tekeler diyor. <laughs>
Geldim bir daha geldim Göt atıyor tekeler.
Ördekler, tekeler. Sağda bak bak.
Uçan ördekler var orada. Karşısı Bozdağ.
Karşısı Bozdağ.